1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 1 ile 12 arasındaki sayısal değerlerin ay ismine, ay karşılığına çevirmeyi arkadaşlar göstermek istiyorum. Burada metne çevir teksti ve tarih fonksiyonunu kullanacağım. Date fonksiyonunu. Tarih fonksiyonu biliyorsunuz kendisine verilen yıl, ay, gün tarihini tarih olarak, yani bu verileri tarihe çeviren bir fonksiyon. Ondan yararlanmış olacağım. Bakınız ekledim. Buraya geldim. Metne çevirimi alıyorum. Hemen içinde tarihe giriyorum. Şimdi istediğim yıl 2024, 2025 neyse yılınızı veriyorsunuz. Ay olarak bunu kullanıyorum. Ve birinci gününü veriyorum. Bu kadar. Peki bu bir tarih artık. Oraya yazacak her ayın birini. Hemen tarihini ay formatına belirtiyorum. 3 tane, 4 tane, 3 veya 4 olabilir. Parantezimizi kendisi kapatsın artık. Bu şekilde arkadaşlar.